Merhabalar sevgili K P S S video nokta net izleyenleri. Vatandaşlık ikinci hafta videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türkiye'de Anayasal Gelişmeler ikinci bölüm. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. Özellikleri: Cumhuriyet rejimi, resmi din, resmi dil, güçler birliği, milli egemenlik, meclis üstünlüğü ve kabine sistemi aynen yer almıştır. iki. Hükümet sistemi, meclis hükümeti ile parlamenter sistem arasında karma hükümet bir sistemdir. üç. Sert bir anayasadır. dört. Temel haklar sadece kısaca sayılmış, sosyal ve ekonomik haklara yer verilmemiştir. beş. Yasaları yorumlama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Diğer anayasalarımızda yok. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi sekiz Devletin Dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarıldı. bin dokuz yüz yirmi dokuz Toprak Reformu ile ilgili madde eklendi. bin dokuz yüz otuz Kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkı tanındı. bin dokuz yüz otuz dört Kadınlara milletvekili seçimlerine katılma hakkı tanındı. bin dokuz yüz otuz yedi Laiklik ve diğer ilkeler anayasaya eklendi. bin dokuz yüz kırk altı Çok partili hayata geçildi. Tek dereceli seçim sistemi kabul edildi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesinden sonra hazırlanmıştır. Özellikleri: rejim, Atatürk ilke ve inkılapları, milli egemenlik, meclis üstünlüğü esastır. Güçler ayrılığı ilkesi benimsenmiştir. Yasama, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhuriyet Senatosu'na, yürütme, Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'na, yargı, bağımsız mahkemelere. Cumhuriyet Senatosu oluşturuldu. Parlamenter sisteme geçildi. Tek dereceli seçime karar verildi. Anayasanın üstünlüğü ilkesi kabul edildi. Anayasa Mahkemesi kuruldu. Çoğulcu demokrasi anlayışı benimsenmiştir. Özerk kamu kuruluşları oluşturuldu. T R T ve üniversiteler. Temel hak ve özgürlükleri en geniş anlamda düzenleyen anayasadır. Sosyal devlet anlayışı benimsenmiştir. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç değişiklikleri. Yürütme güçlendirildi. Bakanlar Kurulu'na kanun hükmünde kararname çıkartma yetkisi verildi. T R T'nin özerkliği kaldırıldı. Üniversitelerinki zayıflatıldı. Yargı denetimine sınırlamalar getirildi. Askeri Yüksek İdari Mahkemesi ve Devlet Güvenlik Mahkemesi kurulmuştur.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra hazırlanmıştır. Özellikleri: bir. Devletin şekli. Madde bir. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. iki. Cumhuriyetin nitelikleri. Madde iki. Türkiye Cumhuriyeti, toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. üç. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti. Madde üç. Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür, dili Türkçedir. Bayrağı, şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. dört. Değiştirilemeyecek hükümler. Madde dört. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkında hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Türkiye'deki anayasal gelişmelere tekrar bir bakalım. Sened-i İttifak bin sekiz yüz sekiz, Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz, Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı, Birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı, İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz dokuz, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, Teşkilat-ı Esasiye, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. Örnek sorular çözelim. Soru bir. Kanun Esası ne zaman kabul edilmiştir? bin sekiz yüz yetmiş altı. Kanun Esası kim veya kimlerin etkisiyle ilan edilmiştir? Genç Osmanlılar, diğer adıyla Jön Türkler. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kuvvetler ayrılığı benimsenmiştir ifadesi yanlıştır. Yasama ve yürütmenin yürütme organında birleşmesi aşağıdakilerin hangisinde görülür? Meşruti monarşide. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile ilgili olarak aşağıda belirtilerden hangisi yanlıştır? bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası laiklik ilkesini kabul etmiştir ifadesi yanlıştır. bin dokuz yüz altmış bir Anayasasına ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Kısmen sosyal devlet anlayışını benimsemiştir ifadesi yanlıştır. yedi. Aşağıdaki belirtilen özelliklerden hangisi bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın farklarından değildir? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası otorite hürriyet dengesinde hürriyetin ağırlığını arttırmıştır ifadesi yanlıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası aşağıdakilerden hangisidir? Teşkilat-ı Esasi.
Şu an yürürlükte olan anayasamız hangi tarihte yürürlüğe girmiştir? dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen iki anayasamızın değiştirilemez niteliklerinden değildir? Yasama. Soru cevap. Osmanlı tarihinde padişahın yetkisi ilk kez hangi olayla sınırlandırılmıştır? Senedi İttifak. Osmanlı Devleti'nde ilk kez hukukun üstünlüğü ilkesi hangi olayla benimsenmiştir? Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı hangi padişah zamanında ilan edilmiştir? Abdülmecit. Türk tarihindeki ilk anayasa hangisidir? Kanun-i Esasi. İlk Osmanlı Anayasası'nda halkın seçtiği meclise ne ad verilir? Meclis-i Mebusan. Osmanlı tarihinde mevcut yönetimi değiştirmeye yönelik ilk isyan hangisidir? otuz bir Mart ayaklanması. Türk tarihinde ilk kez milli egemenlik ilkesinin benimsendiği anayasamız hangisidir? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Türkiye Cumhuriyeti'nde şu ana kadar kaç anayasa yürürlüğe girmiştir? dört. Anayasa Mahkemesi hangi anayasa ile kurulmuştur? bin dokuz yüz altmış bir. Temel hak ve özgürlüklerin en geniş şekilde belirtildiği, sosyal devlet anlayışını benimseyen anayasamız hangisidir? bin dokuz yüz altmış bir. Hangi anayasalarımız askeri darbe sonucunda oluşturulmuştur? bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki. Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi anayasasında çift meclis vardır? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Güçler ayrılığı ilkesi ilk kez hangi anayasamızda vardır? bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Yasama ne demektir? Hangi devlet organına aittir? Yasama, kanun yapma demektir. Yasama gücü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yürütme ne demektir? Hangi devlet organına aittir? Yürütme, kanunları uygulama demektir. Yürütme gücü Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı'na aittir.